Mersin Milletvekili Sayın Gülcan Kış. Buyurun Sayın Kış.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yeni Yol grubunun iklim değişikliği ve kuraklık üzerine verdiği meclis araştırma önergesi üzerine Cumhuriyet Halk Partisi grubumuz adına söz almış bulunuyorum. Değerli milletvekilleri, karşımızdaki mesele geçici yağış eksikliği değildir. Bir ülkenin suyunu, toprağını ve tarımını doğrudan etkileyen bir beka sorunudur. İklim değişikliği soframızdaki ekmeği, çiftçinin üretim kararlarını ve şehirlerimizin su güvenliğini belirleyen ekonomik ve siyasal bir gerçeklik haline gelmiştir. Artık hiçbir siyasi tartışma bu gerçeği perdeleyemez, hayatın kendisi artık alarm vermektedir. Meteoroloji verileri açıktır. Yağışlar %36 azalmış, baraj dolulukları %42,2'ye gerilemiş, Konya'dan Çukurova'ya yeraltı suları kritik düzeye inmiştir değerli arkadaşlar. Bu tablo bir iklim tesadüfü değildir. Bu tablo yıllardır süren plansız, liyakatsız ve günübirlik yönetimin sonucudur. Asıl sorun burada iktidarın yönetme anlayışıdır. Bu ülkede su politikası 4 ayrı kuruma dağıtılmış, yetki parçalanmış, planlama felç edilmiştir. Böyle bir yapıyla kuraklıkla mücadele edilemez, ancak kriz üretilir. Ve en ağır bedeli de tarım sektörümüz ödemektedir. Seçim bölgem Mersin ve Çukurova'da narenciye, muz, çilek ve örtü altı üretim azalan suyla ve artan maliyetle ancak yapılabilmektedir. Üretim düşünce fiyatlar artmakta, vatandaşın sofrası pahalanmaktadır. Bu tablo yalnızca ekonomik bir sorun değil, gıda egemenliğinin de aşınmasıdır. Üstüne bir de tüccar Mersin limanına Mısır'dan, Arabistan'dan ürün getiriyorsa bu artık dış ticaret değil, yerli üretimin bilinçli tasfiyesidir. Değerli milletvekilleri, ülkemizde Tarsim üreticiyi koruyamıyor, sulama altyapısı yenilenemiyor, yerel projeler siyasi hesaplarla geciktiriliyor. Faturayı da çiftçimiz ödüyor. Üretici iklimden değil, yanlış yönetimin yarattığı kuraklıktan kaçmaktadır. Ancak siz iktidar olarak ne yapıyorsunuz? Suyu yönetemeyen bir iktidar olarak hala Kanal İstanbul'u savunuyorsunuz. Bu ülkenin önceliği yeni bir boğaz değil, var olan suyu korumaktır. Plansız HES'lerle dereleri kuruttunuz, maden ruhsatlarını su havzalarına boca ederek ekosistemi de tahrip ettiniz. Ormanları kestiniz, suyu kirlettiniz, toprakları da ranta açtınız. Bu tercihin adı kalkınma değil, ülkenin doğal varlıklarını geri dönülmez bir biçimde yok etmektir.
Türkiye'nin su politikası yanlış yönetilmektedir. Tarımdan kopuk, DSİ'ye yamalı bu düzenle geleceğe gidilemez. Bu ülkenin acilen Su Yönetimi Bakanlığı'na ihtiyacı vardır. Bilimsel, bütçeli, tek merkezli bir mekanizma kurulmadıkça bu krizde yönetilemez. Önümüzde iki tercih vardır. Ya iklim krizinin yönettiği bir ülke olacağız ya da iklim krizini yönetecek devlet aklını kuracağız. Cumhuriyet Halk Partimizin bu konuya yaklaşımı çok nettir. Bizim iktidarımızda su yönetimini tek çatı altında toplayacağız, havza planlamasını hayata geçireceğiz, kayıp kaçak oranlarını en aza düşüreceğiz, çiftçiyi kaderine terk eden anlayışı da bitireceğiz. Gerçek olan kuraklık geleceğin değil, günümüzün krizidir. Bu önergeye hayır demek, susuz bir geleceğe evet demektir. Bu meclis kuruyan toprakları, boşalan barajları, göç eden köyleri görmezden gelirse tarihte bunu kaydedecektir. İklim krizinin değil, krizi yönetemeyenlerin karşısındayız diyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim.